Ramazan ayının Temmuz ayına gelmesiyle birlikte oruç ibadetini yerine getiren vatandaşlar yaklaşık 16 saatlik bir zamanı hiçbir şey yiyip içmeden geçiriyor. Bu durum gün boyunca oruç tutanların vücut dengelerinin bozulmasına neden oluyor. Özellikle kan şekeri düşen vatandaşlar iftar saati gelip çattığında hemen tatlılara sarılıyor. Ramazan ayının vazgeçilmezi olan tatlılar da çeşit çeşit iftar sofralarında yerini alıyor. Peki iftar menüsünde bulunan tatlılar neler olmalı? Bu sorunun cevabını Marmaris'te bulunan bir pastanenin sahibi Abidin Bakçek'ten öğrendik. Bakçek, oruç tutan kişinin genellikle vücudundaki şeker ihtiyacının artacağını söyledi.
İftar saatlerinde genelde tatlı yaparlar. Bu tatlıların içerisinde Ramazan için özel tatlılar vardır. Her haricinde nedir bunlar? Güllaç gibi, ondan sonra ekmek kadefi gibi tatlılarımız Ramazan'da revaçtadır.
Oruç açıldıktan sonra tatlı tüketiminde dikkat edilmesi gereken noktalar olduğunu belirten Bakçek, vatandaşların özellikle yemeğin hemen ardından aşırı tatlı tüketmemeleri gerektiğini vurguladı.
Böyle yemekten sonra da aşırı tüketmemeleri gerekiyor. Bu sefer de şeker yüklemesi yapılır vücutta, belli şeyler olur. Onun için de her şeyin biz ayarında ve miktarı vücutun ihtiyacı kadar alabilirler.
Bakçek, Ramazan ayında en çok tercih edilen tatlılar hakkında bilgi verdi.
Ramazan'da genelde en çok tercih eden tatlılarımız güllaç, hafif tatlılardan güllaç, hamurun tatlılardan işte tulumba, lokma gibi tatlılar. Tabii bunun yanında her tatlılar da tercih edilir ama Ramazan özül hafif tatlılarımız daha öncelik taşıyor.